Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Evet, elde olmayan sebeplerden bugün açılım biraz aksadı. Onun için özür diliyorum sizden. Kusura bakmayın lütfen. Kolektif bir açılım olacak. Üç farklı deste oluşturacağım ve bu destelerden bir tanesini seçmenizi isteyeceğim. Size uyanları alıp kabul edin, uymayanları evrene iade edin diyorum. Evet. Açılımımızın konusunu söyleyeyim hemen. Aklınızdaki kişinin şu anda anlık olarak aklından neler geçiyor? İlk bölüm kendisiyle ilgili, ikinci bölümde sizinle ilgili aklından neler geçiyor? Evet, hemen bakmaya başlayalım. Aklımdaki kişinin aklından neler geçiyor? Aklımdaki kişinin aklından neler geçiyor? Aklımdaki kişinin aklından benimle ilgili neler geçiyor? Evet. Aklımdaki kişinin aklından neler geçiyor? Aklımdaki kişinin aklından benimle ilgili neler geçiyor? Evet. Şimdi ilk destemizin, ilk açılımımızın kartları hazır. Ee, siyah kurdelemiz var, krem kurdelemiz var ve mor kurdelemiz var. Bunlardan bir tanesini seçin. Evet, ben seçtiğinizi varsayıyorum ve şu ikisini kaldırıyorum. Kremle başlamak istiyorum. Şimdi önce kendi aklından geçenler. Şöyle yapıyorum.
Ve şimdi de sizinle ilgili aklından geçenler. Evet. <laughs> Kendi aklından şunlar geçiyor. Aşka doğru büyük bir özlemi var. Aşk, sevgi e, özlemi var. Bu aralar bunsuz kalmış. E, gerçekten tutkuları ile ilgili bir dönüşüm yaşayacak bu kişi. E, tutkularının peşinden koşmak için bir dönüşüm yaşayacak. Kadersel bir süreçte olduğunu ama bunun aydınlığa çıkacağını ve bir, bir zaman sonra artık bu dengenin yakalanacağını, yakal, bu dengeyi yakalayacağını ve hatta bir takım şeyleri tamamen ortadan kaldırması gerektiğini düşünüyor. Bir zafer kazanmak istiyor. Bu o, zaferi kesinlikle aşkla ilgili bir zafer. Aklında, fikrinde aşk, sevgi, tutku bunlar var arkadaşlar. Evet, e, bir zafer kazanmak istiyor ve bu zaferi de kazandıktan sonra kesinlikle geriye dönmek istemiyor. Yani bu zaferle birlikte yaşamak istiyor. Aşkla ilgili bu zaferi kazanmak istiyor. Şimdi kendi aklında bu var. Sizinle ilgili aklında neler var? Bir kere e, onunla güzel bir dünya kuracağız ya da kur, kurmak üzereydik ya da kurmayı düşünüyorduk. Büyük emekler vermiştik ve bu emeklerin e, bir karşılığı olmalı diye düşünüyor. Parasal konularla ilgili ya da işle ilgili konularda e, o kendi e, önceliklerini e, öne sürdüğünü ve kendisini bu konuda yargıladığını görebiliyoruz arkadaşlar. E, size bir takım şeyler bahanelerle e, gelmiş olabilir. Parasal sıkıntı çektiğini, işle ilgili problemleri olduğunu ya da işinin çok yoğun olduğunu söylemiş olabilir. Ama bu konuda kendini yargılıyor. Evet, aranızda bir takım çatışmalar olmuş ama bunları bir e, akte, bir düzene, bir e, olumlu e, tarafa çevirmek istiyor. Evet, aşık, aşık, kesinlikle aşık ve e, siz sizi gördüğü anda zaten erimeye başlıyor. Hani kendiyle ilgili konularda da aşk var, sizinle ilgili konularda da aşk var ve e, sizinle bir bütün olmak, e, aynı potada erimek istiyor ve birlikte olmak istiyor ve bunu ileriye taşımak istiyor ve e, bir teklifle gelmek istiyor açıkçası. Ve e, bu konuda da şansın ona yardım edeceğini düşünüyor ve bunu kesinlikle bir imzayla noktalamak istiyor. Güzel çıktı arkadaşlar.
Peki siz ne yapmalısınız? Evet, e, kafanızda engel olarak gördüğünüz bir takım şeyler varsa, e, engel olarak nitelendirdiğiniz bir takım şeyler varsa bunları ortadan kaldırın, bu engelleri aşın, e, pürüzleri yok edin. Eğer gerçekten istiyorsanız bu ilişkiyi, bu ilişkiye katkı koyun dedi arkadaşlar. Evet, krem rengi e, kurdelemizin açılımı buydu. Hemen toplayalım kartlarımızı. Güzel çıktı yani. Kendiyle ilgili düşüncelerinde de aşk var. Sizinle ilgili düşüncelerde de aşk var. Birlikte olmak var. Bir dönüşüm var. Eskisi gibi olmayacak her şey. Farklı bir şey olacak. Evet, seçim yapmışsınız sanırım. Siyah kurdeleyi seçenler için de bakalım bize siyah kurdelemiz neler söyleyecek. Öncelikle aklımdaki kişinin anlık olarak aklından neler geçiyor? Arkadaşlar beğendiyseniz beğeni butonuna, beğenmediyseniz beğenmedi butonuna lütfen basın. Evet. Aklımdaki kişinin aklından kendisiyle ilgili neler geçiyor? Benimle ilgili neler geçiyor? Aklımdaki kişinin aklından kendisiyle ilgili neler geçiyor? Benimle ilgili neler geçiyor? Tamamlandı. <laughs> Evet. Önce kendisiyle ilgili neler geçiyor? Bugünün kişileri de hep aşktan doğ yana gidiyor, böyle aşk şeyi devam ediyor. Evet.
Şimdi siyah kurdeleyi seçen arkadaşlarımız. Aklınızdaki kişinin aklında kendisiyle ilgili bir aşk var. Aşk var. Ee, bir takım şeyleri düzeltmek istiyor. Bunu da e, çok ağzı güzel laf yaptığı için bunu da tatlı diliyle yapmak istiyor. Ve bir kadına sıkı sıkıya bağlanmış. Kesinlikle onu bırakmak istemiyor. Evet, büyük acılar yaşamış. Evet, bir takım şeyleri kaybetmiş. Bu kayıpları var. Aşkla ilgili bir takım kayıpları var. Ama yeni bir başlangıç istiyor. Ve bununla ilgili kesinlikle çok kararlı olduğunu da söyleyebilirim. Evet, e, bu aşkla ilgili kendini biraz yargıladığını görüyorum. Çünkü <clears throat> belki toplum tarafından kabul edilmeyen ya da çevresi tarafından onaylanmayan bir aşkmış bu, ama kesinlikle bir karar vermiş ve bu kararını uygulamaya koymak istiyor. Evet, kafasında aşk var. Kendisiyle bir ilgili bir aşk var. Kafasında bırakamadığı, vazgeçemediği bir kadın var. Bundan ayrılmak istemiyor. Üzüntülü ve artık bir karar almış. Çok ilginç. Yani kendisiyle ilgili soruyoruz. Gene aşkla ilgili cevaplar veriyor. <clears throat> Bir aşk açılımı gibi bir şey oldu. Evet, sizinle ilgili neler düşünüyor şimdi? Aklında ne var? Aklında şöyle bir şey var. Öncelikle e, ilk hedeflediği parasal, finansal konularda e, bir takım başarılar elde etmek. Kendini daha güçlü hissedebilmek karşınızda. Demek ki siz güçlü bir karaktersiniz ki e, kendini daha güçlü hissetmek istiyor. Evet, bir şans istiyor. Bir şans istiyor sizden ve e, bu finansal konuları aştıktan hemen sonra bu şansı sizden isteyecek bu kişi. Yaptıklarından çok pişman. Gece uykuları yok. Sürekli e, tedirgin halde, e, korkuları var. E, uykularından uyanıyor olabilir, uyuyamıyor olabilir. E, gerçekten kendini kötü hissediyor olabilir. Ama kesinlikle sizin aşkınıza ihtiyacı var arkadaşlar. İhtiyacı var ve bu aşkı sizden talep edecek ve tatlı diliyle bir takım şeyleri çözmeye çalışacak bu kişi. Şu anda içinde size karşı büyük bir özlem var. Her ne kadar kendini tutuyorsa da bu özlem gittikçe büyüyor ama bu kişi kararını almış.
Kararını almış. Evet, sizi elinizle kolunuzu bağladığında farkında. Ee, bu konuda oldukça fazla yorduğunun da farkında gerçekten. Ama size ulaşmak için, çünkü size artık bambaşka bir gözle bakmaya başlamış bu kişi ee, ve kesinlikle size doğru geliyor bu kişi. Ve e, en fazla bir buçuk ay içinde bu kişi sizinle bir araya gelecek arkadaşlar. Evet, peki siz ne yapmalısınız? Ne yapmalısınız siz? Oturup beklemeli misiniz? Aramalı mısınız? Şunu. Evet. Bugüne kadar e, dedi, onun da dediği gibi çok emek verilmiş bu ilişkiye. E, ve siz de çok fazla emek vermişsiniz. Ama bunların hiçbiri boşa gitmemiş arkadaşlar. Rahat olun. Keyfini çıkartın. E, çok yakın zamanda kendisi geliyor. Aklımda fikrimde hep sen varsın diye bir şarkı var. <laughs> İki deste de öyle çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar beğendiyseniz beğeni butonuna, beğenmediyseniz beğenmedi butonuna lütfen basın. Çok şey istemiyorum herhalde. Evet, siyah kurdelemiz açılımı bu şekildeydi. Ve hemen şöyle mor kurdelemize gelelim. Aklımdaki kişinin <clears throat> kendiyle ilgili aklında ne var? Aklımdaki kişinin kendiyle ilgili aklında ne var? Aklımdaki kişinin benimle ilgili aklında ne var? Aklımdaki kişinin aklında ne var? Benimle ilgili aklında ne var? Evet. Şunu aldık. Kendiyle ilgili bakalım bize neler söyleyecek. Ay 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 ay. Çok üzgün. Çok üzgün. Moralini düzeltmeye çalışıyor. Ama bu bunu bir türlü başaramıyor. Evet. Kadersel bir yola çıktığını düşünüyor. Bu benim kaderimde vardı. Bunu yaşamak zorundaydım diyor. Evet. Şimdi geliyorum arkadaşlar. Şunları da açalım.
<laughs> Üç destemiz de birbirinden fazla aşkla dolu diyebilirim. Evet. Şimdi mor kurdelemize gelelim. Çok üzgün. Ee, içi içini kemiriyor diyebilirim. Uykusuz geceler geçiriyor. Kendini yükseltmeye çalışıyor. Moralini düzeltmeye çalışıyor ama bir türlü başaramıyor. Diyor kadersel bir süreç yaşıyorum. Bu süreci aşacağım diyor. Bir şekilde bunun ben yolunu bulacağım ve diyor kendimi bundan sıyıracağım diyor. Ama hayaller o kadar güçlü ki sizin sizinle ilgili muhtemelen e, hayalleri. E, hayaller o kadar güçlü ki e, bunu biraz e, zor yapacak. İşle ilgili konuları boş vermiş, pek onlarla ilgilenmiyor şu aralar ve derbeder bir hayat yaşıyor. Ama kendini de kurtarmak istiyor. Yani bilincinde bir kendini kurtarma olayı var ama ama e, maalesef e, bunu şu anda yapamıyor. Çünkü hayalleri çok baskın geliyor. O hayallerin içine daldıkça da kendini hiçbir şeyden kurtaramıyor. Ama çok acil bir iletişim ihtiyacı var ve bir takım şeyleri anlatma ihtiyacı var. Belki bir yanlış anlaşılmalar oldu. Belki istenmeden bir takım şeyler ağızdan çıktı. Bunları tatlı dille bir şekilde anlatmak ihtiyacı var kendisinin. Kendiyle ilgili bunları düşünüyor. Peki sizinle ilgili neler düşünüyor? Evet. Ee, size e, bu, bu e, bir şekilde e, tatlı yalanlar söylemiş, sizi avutmuş, e, bir yere kadar varmış. Ondan sonra e, bu yalanlar ortaya çıkmış arkadaşlar maalesef. İstemediği halde bu yalanlar ortaya çıkmış. Ama sizinle ilgili ileriye dönük planları var. Ve bunu da gerçekten büyük bir istek ve arzuyla yapıyor. Yani bu planlamaları kafasında büyük bir istek ve arzuyla yapıyor. Ve e, hani güveninizi kazanacak planlar bunlar. Kesinlikle boşa geçmiş planlar değil. Size deli gibi aşık. Size deli gibi aşık ve sizin gerçekten onun için hayatında e, bulup bulabileceği, görüp görebileceği en mükemmel insan olduğunuzu düşünüyor. Evet. Bir takım şeyleri yıktım, bunları nasıl toparlayacağım şeklinde kafasında bir soru işareti var. Sizinle ilgili bir takım soru işaretleri var. İlişkiyle ilgili bir takım soru işaretleri var. Ee, önce kendimi toparlamalıyım, sonra bu ilişkiyi toparlamalıyım. Ya da bu ilişkiyi toparladığımda her şey bir anda düzelecek şeklinde kafasında bir düşünce yapısı var. Evet arkadaşlar, bu kişi size dönüş yapacak ve e, bu dönüşü de e, böyle E, arkasında bir takım şeyleri bırakarak yapacak. Yani şu yaşamış olduğu, şu günlerde yaşamış olduğu bu hiçlik, yokluk, boşluk, boş vermişlik, derbederliği arkasında bırakacak. Belki bir takım insanları arkasında bırakacak. Belki bir takım aranızda geçmiş olan sorunları arkasında bırakacak. Ama bir şeyleri arkasında bırakıp size gelecek arkadaşlar. Peki siz ne yapmalısınız? Ne yapmalısınız? Hmm. Evet. Size diyor ki öyle hemen yelkenleri suya indirmeyin. Kendi değerinizi bilin. Kendi değerinizi zaten o biliyor. Sizi zaten bambaşka bir yere koymuş. Ama siz de lütfen kendinizin değerini bilin. Hemen yelkenleri suya indirmeyin. Hemen ona evet demeyin. Biraz yaptıklarının e, sonuçlarına katlanmasını isteyin. Çünkü bunu yaparsanız gerçekten bambaşka bir yola doğru yol alacaksınız diyor bize kartlarımız. Evet. Mor kurdelemizin açılımı da bu şekildeydi arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin aklından neler neler geçiyor. Evet, bunları söylemeye çalıştık. Beğendiyseniz beğeni butonunu, beğenmediyseniz beğenmedi butonuna lütfen basın diyorum. Ve bugünlük açılımımızı bu şekilde noktalıyoruz arkadaşlar. Uyumlanamadıysanız lütfen diğer destelere de bakın. Uyumlandığınız desteği alıp kabul edin. Uymayanları evrene iade edin diyorum. Ve her şey güzel gönlünüzce olsun. Sizin istediğinizden, arzu ettiğinizden de daha güzel olsun diyorum. Hoşça kalın.